Evet arkadaşlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş <clears throat> geldiniz diyelim. Sevgili dostlar, selamlar Çağ Kebap'tan. İlk senden geldi Erdem yorum. Emre Ermiş, Osman Say, Halil Halefoğlu, İbrahim Çalışkan, Ali Sevim, Delgado JK, Mehmet Berkan Çayır, Gökhan Göksay, Mehmet Utku, Emre Ermiş, Varlıklı Ahmet, Celal Yardaş. Hepinize selamlar. Yayını da beğenelim. Selamlar üstad. Ziya selam. Erol Turan selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli ne yaptık? İngiltere'den selamlar. Hastanedeyim. Yeni oğlum oldu. Yeni küçük kartal dünyaya geldi. Musa Devrim Savaş. Allah analı babalı büyütsün. Bahtı açık olsun. Sizleri de kutluyorum. Hoş geldin. Yavru kartal, küçük kartal diyelim o zaman. Sevgili Musa Devrim. Ahmet Şen yeğenime selamlar. Berlin'e merhabalar. Barış teşekkür ediyorum. İşteyim, yayını açmana sevindim diyor. Ben de çok mutlu oldum. Bursa'ya selamlar. Efendim, umarım herkes iyidir. Tekirdağ'a da selamlar. Ben de Fenerbahçe maçının ilk yarısını seyrettim arkadaşlar. 1-0 önde Belçika'da. Hüsam C. Danimarka'ya selamlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi Beşiktaş'la ilgili konuşalım, edelim. Artık Beşiktaş Galatasaray'la ilgili bir sorunu yok Beşiktaş'ın. Çünkü Beşiktaş'ın yani muhatabı tabii ki Galatasaray büyük bir camiadır, Fenerbahçe büyük camiadır, hepsinin camiaları muhataptır ama Beşiktaş doğru hedefe doğru odaklanmış durumda. Beşiktaş farkındaysanız hakemlik dünyası ile ilgili, MHK ile ilgili, geçmiş dönemlerle ilgili, bir de rakiplerinin kendisiyle alay eder gibi paylaşımlarıyla ilgili Mücadele demeyeyim, tavrını ortaya koyar, tavrını sürdürür. Bugün zaten sosyal medyada da 8 Mart biliyorsunuz, bu hakem olayı, onun yıl dönümü gibi unutmadık diye altta Beşiktaş taraftarı, biz de Van'daki olayı unutmadık. Çünkü Metin Tokat özelinde diyelim, Beşiktaş taraftarının hakemlik dünyasına karşı tavrıdır bu. Lafı çevirmeye gerek yok. Beşiktaş hedef alınmıştır. Bazı dönemlerde bazı hakemler tarafından o hakemler belli yapıların adamları olarak görevlendirilmiş hakemlerdir. Onu da bir kez daha ekleyelim. Bu tavrı Beşiktaş taraftarı koyar. Beşiktaş camiası da bundan sonra vay rakip vay şu falan değil, asıl bataklığı kurutmak için hamle yapacaktır. Bu hamlelerine de devam edecektir arkadaşlar. Gördük sosyal medyada bayağı bir tepkiler oldu bugün. Ama bakın ne diyorum, isimler önemli değil. Şimdi hakem itirafları geliyor. Keşkeler meşkeler. Hocam Atalan Üsküdar'ı geçti, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun hocam? Olan oldu. Geri döndürebiliyor mu? Keşke devlet geçmiş 40 seneye dönük soruşturma açsa da yıldızlar nasıl değişiyor görsek. Serdar Bey, Santos'ta önümüzdeki döneme başlanmamalı. Ya Samet Hoca ya da Şenol Hoca ile başlamalı. Beşiktaş üretemiyor, sadece savunuyor. Hocam ben daha bir şey diyemiyorum. Bakın ben bir şey diyemiyorum. Yani kendi kurmadığı bir takım olduğu için sorun Santos'ta mı yoksa takım kurgusunda mı belli değil. Ama şu bir gerçek, gol yeme konusunda çok iyi işler yaptı. Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna devam ediyor. Ziraat Türkiye'sini almış bir hocayı herhalde gönderip de yerine başka bir hoca getirmezler diye düşünüyorum. Türkiye'de futbol gittikçe kötüye gidiyor. Serdar abi hoş bir durum değil. Sevgili Barış, hoştan öte iğrenç bir duruma doğru gidiyor. Yani Türk futbolunda o kadar çok kibirli insan var ki cebinde para olduğu zaman insanın yürüyüşü değişir ya. Ya o böyle aşırı zenginlikler, aşırı işte çevresel güçler, arkamda şunlar var, bunlar var gibi durumlar arkadaşlar maalesef insana kibir getiriyor. Kibir de şeytanın en sevdiği günahtır.
Evet arkadaşlar. Şurada bir tane arkadaş var da saygısızca bir yorum yapmış. <clears throat> İşte bu da cahil olanlardan. Hem kibirlisi var Türk futbolunda, bir de cahil var. Adam hem cahil bir de kibirli olanlar var. İkisinin birleşimi. Maalesef Türk futbolunda böyle bir sıkıntı var. Serdar abi bak Delgado da diyor ki abi kesinlikle Santos'ta devam ve artık Avrupa takımları gibi oynamalıyız diyor. Avrupa takımları nasıl oynuyor? Avrupa takımları daha böyle sağlam savunma anlayışı, sağlam kurgularla oynuyor arkadaşlar. Evet, adamın istediği transferler bir gelsin, bir bakalım. Abi bak mesela Oğuzhan, bu arada Facebook'ta da varız. Beşiktaş'a yakışacak en iyi yabancı hoca Farke'dir diyor. Face'ten girdim. O Beyti Toprak. Selamlar. Yaşlı kurdu gör hocam diyor. Selamlar Beyti Toprak. Kole yerine Necip oynar. İki tane Necip görürüz. Joe herhalde oynar. Evet Andaç Karadeniz. Rebic tamamen silindi. Ama Rebic'i silen Santos değil. Kendisi. Bakın Şenol Hoca döneminde de, Burak Hoca döneminde de, Serdar Toprak döneminde de, Santos döneminde de, Rıza Çalımbay döneminde de var ya, hoca unuttum ha. 5 tane hoca olmuş ya. 5'i de üstünü sildi. Oliver Glasner çok iyi olabilirdi ama Crystal Palace. Ben dedim ama bakın gidecek oraya diye. Eyvallah Beyti Toprak, şükürdür. Umarım sizler de iyisiniz. Ben şunu da bir ekrana getirelim. Yayını beğenelim arkadaşlar. Vallahi Tevfik Özgür, Ahmet Nur Çebi hakemlik konusunda iyi şeyler yaptı. Tabii onu da saha içi iyi gitmediği için ikisi birbirini tamamlayamadı. Maalesef. Değişecek hocam, yani futbolda artık çok şeyler değişecek. Göreceksiniz. Yani böyle bir gecede olmayacak ama değişecek. Çünkü halk istediğini almak zorunda. Kaliteli futbolu hak ediyor Türk halkı. O yüzden.
Sevgili Hüsam, bugüne kadar Beşiktaş'ın hakkını yiyenler unutmasın. Bunun bir de öbür tarafı var. Çok doğru söylüyorsun. Ya ben buradan hani bu dünyada rezil olmaktan korkuyorum falan diyen varsa öbür taraf daha rezil edici bir durum arkadaşlar. Yani onu söylememize bile gerek yok. Bilinen bir şey. O nedenle diyorlar, zannediyorlar ki yani futbolda yani Allah futbola karışmaz diye <laughs> futbolla ilgili bir durum değil. Dünyada adaletsizlik varsa sen onun hesabını ödeyeceksin. Kim hak yediyse ödesin arkadaşlar. Eğer Beşiktaş tarihinde de böyle bir şey varsa şahıslar, mahıslar kim yapmışsa cezasını çeker. Valla Mücahit Akyıldız, Fenerbahçe önde, mutluyuz temsilcimiz adına. Senin duygularını anlıyorum. Hele hele oradaki tribünler, Türk tribünler, Türk taraftarlar bizden, bizimkilerden, Türkiye'dekilerden bakış açıları çok daha farklı. Ama maalesef artık eskisi gibi Türk takımlarını tüm taraftar desteklemiyor. Rakibim beni diyor, elensin diyor, o diyor. O yüzden ülke falan da umurunda değil diyor. Bazen hak veriyorsun, bazen hak veremiyorsun. Ama kulüplerin paylaşımlarına bakıyorsun. Yani kendilerinden nefret ettirmek için o sosyal medya hesaplarını ilkokul 5 adamlarıyla kullandırıyorlar. İlkokul 5, yani ilkokul 5 insanla ben şey yapmak istemiyorum da şöyle bir cümle kullanayım daha doğrusu. Seviyesiz bir her kulüp için söylüyorum. Kim yapmışsa maalesef keyfimizi kaçıran durumlar. Sen şeyde görüyor musundur ya böyle yani Premier Lig'de böyle düzeysiz paylaşımlar. Hocam Cüneyt Çakır'ı yetiştiren anlayış Türk futbolunun içerisinde. O yüzden yani Cüneyt Hoca bana göre iyi bir hakem. Yani onların o konuda hiçbir şüphemiz yok. Ama verdiği kararlar çok can yaktı. Sevgili Ümit, umarım sen de iyisindir. Valla var yani hakem olayıyla ilgili Beşiktaş yönetiminin arkasında durursa taraftar bazı camialarla birlikte başarılı olur. Arkadaşlar kalanın abone sayısı düşüyor. Ben enteresan. Tabii bu dönemler çok hareketli bir dönem değil ama üye olursanız sevinirim. Çok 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 sevinirim.
Evet. Yok hocam, Bilic dönemi bitti artık ya. Olmaz artık. Her şeyin bir dönemi var ya. Burak Can Güzel Gören de diyor ki Santos Beşiktaş'ın hocası olamaz. Nokta. Nokta koyma be. Açık bırak. <laughs> Devam edenler olsun. Vallahi ondan nasıl kurtulunacak bilinmiyor. Yazık günah. Sen de şov yapsan, bağırsan, çağırsan abone sayın milyon olur abi. Yok ama ben öyle istemiyorum abi. Aman aman. <laughs> Ama değişecek burası. Biraz bekleyin. Sürekli yeni şeyler çıkıyor bu arada. Hayır hayır Tevfik Özgün. Bu hakemler varken biz şampiyon olmaz durumuna katılmıyoruz. Bu hakemler değişecek. Bu hakemlere rağmen Beşiktaş şampiyon olur demek lazım. Hüsam C. Çok teşekkür ediyorum. Efendilik. Benim her zaman kıstasımdır o. Evet. Musrati ya işte bakın görüyor musunuz? Ama bakın Musrati yorumları kapattı. Belki onlar Beşiktaş taraftarı değil. Anlatabiliyor muyum hadiseyi? Yani bu bence hakemlerden daha tehlikeli bir durum. Bu Türk futbolunun içerisindeki bazı kulüplerin troll hesaplarla çalışması. Rakipleri karıştırmak için. Gerçekten bu çok ahlaksızca bir durum. Onu net söyleyeyim size. Bunlara el atılacak yazılımlar var arkadaşlar. Bir yere kadar. Ama açıklayın. Kim yapıyor, kim yaptırıyor? Aytaç Salman çok teşekkür ederim. Orhan Kılıç çok teşekkür ederim. Tabii yani ama yok bence de tek maç yani çünkü neden kırmızı kart değil? <laughs> Resul hocam kırmızı kart değil. İşte Lens'in durumu karakterinin ne olduğunu çok güzel özetliyor. Çok güzel özetliyor. Oynamadan kazanılan paralar. Bakın o kontratlar hepsi günah. Ve hiçbir yani Bir insan kontrat atar, imza atar, ne yapacak? İşini yapacak değil mi? İşini yapmıyorsan kontrat zaten işte böyle bir kontratları futbol o kadar iğrenç bir duruma geldi ki arkadaşlar. Yani dünyada da böyle bu. Adam kontratı yapıyor, oynamadan para kazanabilir. Garanti o. Lan böyle kontrat mı yapılır ya? Lan bir kere bunu değiştirmeleri lazım bütün dünyada. Bu değişmiyorsa nedir? O zaman UEFA birilerinin kontrolünde. Bosman yasasını boşuna çıkarmadılar. 110 kilo olmuş maşallah Lens. Yani o dönem bak kendi itiraf ediyor ya. Ama bir şey söyleyeyim. Şimdi onlar gençler. Ben yaşım artık geliyor yani böyle yaş ilerledikçe hakikaten bazı şeyleri çok daha böyle panoramik görüyorsun. Kuş bakışı görüyorsun. Allah öyle şeyleri böyle var ya bağırıyorsun. Acıdan bağıra bağıra çıkartıyor. Yani öyle bir sana böyle bir eziyet gelecek ki ceza gelecek ki mutlaka çıkacak. Hem bu dünyada hem öbür dünyada. Ama inanıyor mu inanmıyor mu bilmiyorum. İnansa böyle karaktersizlik yapmaz. Beşiktaş'tan böyle böyle adamları işte. O yüzden karakterli oyuncu alacaksın. Karaktersiz oyuncu getiren menajere de abi menajerlik network'ü güçlü, mecbur kalıyor belki de. Ama zamanla bu sistemi değiştireceksin. Paraya bu kadar şey etmeyeceksin, tapmayacaksın. Böyle güzel hayat, güzel hayatını nasıl devam ettirebilir? Bunu Babel de söylemişti. Arkadaşlar güzel hayat sadece parayla olmuyor. Parası olup da güzel hayat olmayan insanlar da var. Vallahi bizim orada Hüsam, orada başka bir şey diyorlar be. Sol öne Bodo takımından Pellegrino'yu almalıyız. Bak işte Alex Teixeira. Adam çekti gitti ya. Vermeyin dedi bana para dedi. Yani ben gideyim çünkü bu kontrat size ağır gelir. Bak 7-8 ay oynadı diyelim ama yemin ediyorum Beşiktaş tarihine geçti. O kadar net söylüyorum. Tabii tabii yani futbolda böyle. Ya bakın bir şey söyleyeyim. Şimdi şu an var ya altyapıda çocuklar var değil mi? Veliler ne konuşuyor musunuz? Ya oğlum topçu olursan şu kadar para, bu kadar para, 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 kontrat, para, menajer. Bu çocuğun kafasını şimdiden sokuyorlar. Yapmayın. Çocuklarınızı para sayma makinesi gibi görmeyin. Ne olur ya. Hesap makinesiyle dolaşmayın arkalarında bu çocukları. Ne olur. Böyle bir şey yok ya. Temiz ahlak. Onları öğretin çocuklara önce.
Para, para, para oğlum para bak 1 milyon euro bak oğlum. Ya böyle para, para, para öyle büyüyen bir de o futbolcu olmasın bak ne oluyor ailenin başına. Rebic giderse 7 numara boşalacak. Abi stadı ateşleyecek kanat lazım. Aynen öyle. Ama bakın dersiniz Beşiktaş taraftarı bunu asla unutmaz dediğim bu hakem itirafları. Bugünkü 8 Mart benim için tabii Dünya Çalışan Emekçi Kadınlar Günü. Onları kutluyorum. 8 Mart o hakem operasyonu keşke devam etseydi. Zaten bir şekilde devam etti o. Haklı oldukları çıktı. Yani bu kulüplerin bu yapıyla ilgili durumların haklı olduğu çıktı. Ama Beşiktaş taraftarı bunları unutmayacak. Çocukları da unutmayacak bu taraftarları. Hiç kimse kuşaktan kuşağa devam edilecek bu arkadaşlar. Aynı zamanda Beşiktaş taraftarı bu kendisine nankörlük yapan futbolcuları da unutmayacak. Ama Alex gibi adamları baş tacı yapacak. Serdar abi stoper transferde Deniz Vavro ile bayağı ilgiliymişiz. Mükemmel stoper bence. O uzaktan şutları harika bence. 1.89 boyuna göre hantal değil. Gelecek gibi de duruyor. Umarım gelir. Bakacağız, bekleyeceğiz. Kesinlikle menajerler futbolcuları yanlış yönlendiriyor. Takım oynarken belli oluyor. Hoca farkı var, görülüyor. Evet, Ömer Karakoç. Ben görüyorum. Ama bakın maalesef bizde duygularıyla düşünen, duygularıyla karar veren, böyle histerik anlamda yani aşırı uç noktalarda üzülen ve sevinen insanlar var. Bakın insanlar var. Bazı yorumcular unutmayacak abi adam Fenerbahçe formasını yayın açtı delireceğim. Tamam desteklersin de bu nedir? Arkadaşlar formayla bak benim formalı şeyim yok. Neden? Ben basın kartı taşıyan bir adamım. Ben bu işi yapmayacağım dediğim gibi forma giyerim. O yüzden bu yorumcular forma giyen falan onları geçin arkadaşlar. Onlar başka dünya. Var beyti toprak yani var. Abim yayını açan BCK'li yorumcu. Ha. <laughs> Ha Fener'in maçı var hesabı.
Evet arkadaşlar. Engelledim yani Ümit. Öyle bir yani ulan bu saatte ya arkadaş şunları yazacağını engelledim ya. Ya git yani iyi bir şey yap. Bir kitap oku ya. Ya bir insanlığa katkın olsun abi. İnsan ömrünü böyle boş şeylerle harcar mı ya? Kesinlikle kamp başlamadan önce o transferler bitmeli. Sevgili Beytullah Cirit. Ben Hasan Başkan'ın çok doğru bir örnek olduğunu söyleyeyim size. Başkanlar çok konuşmaz abi. Aziz Yıldırım da bak çok konuşmazdı. Sergen Yalçın'a sıcak bakmıyorum hiçbir zaman. Biraz taktiksel olarak gelişmesi lazım. Bam güm oyunla Avrupa'da finaller vesaire olmaz. Kafayı değiştirmesi lazım biraz. Vallahi ben futbolun içerisinde artık matematiğin de olduğunu düşünüyorum. Doğru söylüyorsun. Bazen böyle çok hücum işte çok böyle aşırı efor, kondisyon bunları yapan takımlar oluyor. Ama Avrupa'da çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani Svensson bir yedek. Bence oraya başka bir sağ bek gelecek. Abdülcelil Ağırman, ben sana katılmıyorum hoca oyunu okuyamıyor diye. Santos çok büyük bir tecrübe. Başarılı olmak ayrı bir şey, başarısız olmak ayrı bir şey ama bu seni kötü yapmaz. Yani birçok meslek dalında da ustalar vardır, başarısız olur. Vallahi İlhan Palut'u bilmiyorum. İlk devreler çok iyi oynatıyor. İkinci devreler biraz düşüş oluyor ama neden onu bilmiyorum. Hocam Beşiktaş'ın bundan sonra hocası Türk olursa Sergen Yalçın olur. Daha da Türk hoca getirmezler. Büyük camialar artık yabancılarla yürür. Evet. Yayını beğeniyoruz değil mi arkadaşlar? Yani bunu sık sık söylemek istemiyorum. Ya yok, Rozier zannetmiyorum Orhan Kılıç. İyi geceler Serdar Bey. İyi ve kaliteli futbolcu işin %80'i doğru.
Yani Andaç Karadeniz diyor ki 8 numara Amartey olmazdı. Salih de yoktu. Gedson da yoktu sevgili Andaç. Ha Demir Ege fizik olarak hazır değil dediyse adam ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Öyle değil mi dostlar? Hoca kendini kanıtlamış dünya markası, çakallar sarmış etrafı diyor. Vites TV teşekkür ediyorum. Necip'in oynadığı kadro bil ki kötüdür, tam bir ölçü adam. <laughs> Yapılan yorumlar gözüküyor. Ali Rıza Keleş. Onlik Başkan bugün izinli. Necip adamdır. Necip'e laf yok. Bu kadar sakatlık normal mi Serdar abi? Tabii ki normal değil. Valla Ghezzal form tutarsa Muçi ile anlaşacak gibi duruyor. Kalma ihtimali var mı? Sıfır. Bence şu an sıfır. Bence sıfır. İhtimal yok. Necip'ten doktor bile olur diyor Mehmet Ali. Yani umarım artık kimse Şenol Hoca gelmez artık, olmaz arkadaşlar, olmaz. Yapmayın. Ya Şenol Hoca kendi bıraktı gitti ya. Yani olmaz artık. İsviçre çakısıdır Necip. İngiliz anahtarı gibidir. Doğru söylüyorsun Hüsam C. Beyti Toprak sana demedi ya Abdülsel Ağırman. Yok Beyti Toprak yani olmaz. Bağışla ilgili bir durum değil. Ben de Necip'e laf söylemem. Bu bakın Çağlar sakatlandı bugün Fenerbahçe'de. Sıkıntılı bir durum. Benzema Arabistan terk etmişti. En son sözleşmesi devam ediyor. Daha da dönmez oraya. Türkiye yolu düşer mi? İnşallah Beşiktaş'a gelir.
Evet arkadaşlar. Yayınımız bugünlük bu kadar olsun. Evet, sakatlığın müzmin Ghezzal'ı. Yayınımız bu kadar olsun. Yarın gene bir yayın yaparız dostlar. Yarın Galatasaray maçı var. Galatasaray maçından sonra A Spor'da Artı Futbol'dayız. Dostlar bekleriz. Şimdilik bu kadar olsun. Beşiktaş taraftarı bunu asla unutmaz. Başlık bu. O tarihi hiç unutmayacaksınız arkadaşlar. Kendisine yapılan futbolcu veya hakem kim yaparsa yapsın. Efendim saygılar sunuyorum. Survivor Serdar, sevgili Okan. Survivor. Ben bir şey söyleyeyim. Hiç izlemedim böyle, biliyor musun? Yani takip etmedim. Ama tabii ilk programları falan biraz takip ederdim. Güzel böyle. Fakat çok vakit alıyor. Ben diziler, miziler falan o yüzden yapmıyorum. Bir tek maçlara bakıyorum. O da çok maç izlememeye çalışıyorum. Hani bir iki tane böyle. Ondan sonra gerisini özet, önemli anları falan. Çünkü arkadaşlar hayatın yani her alanında iş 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 olmaz. Hayırlı geceler diyor Serdar amca. Ayhan yeğenim. Hayırlı geceler. Efendim kendinize iyi bakın.